Koca karı, dedikodu yap.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına.
Daha kırıt.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına. Bizim beye bile kafa tutuyor. Benim oğlanı avcunda oynatıyor.
Kel şarkıya başla.
Ya böyle bir gelin görülmüş müdür? Ne bulaşık yıkar, ne çamaşır yıkar. Bizim gelinin aklı fikri hep gezmekte. Bir de bizim mahallede Şaziment Hanım var ki Allah korusun ya.
Şiki şiki baba. Aynı aynı yaba. Elif meri turi. Şuna bir tokat patlatın.
Ben vurayım.
Ha? Ha? Ha ne diyordum?
Kel şarkıya devam et.
Bu Şaziment Hanım. Devamlı borç yapıyor şekerim.
Şiki şiki baba.
Kasaba borç, manava borç, herkese borç.
Aynı aynı yaba.
Ama altında da son model bir araba.
Elif meri turi.
Devamlı geliyor borçlarını toplar ödüyor.
Gel fakiri yaba.
Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu bir türlü bilmiyorum. Ha, bir türlü de kendisine soramıyorum tabii.
Son yarış Nazlı olmalı.
Bu Şaziment Hanım'ın bir de dünya efendisi bir bey var. Mükremin Bey. Zavallıcığın ağzı var dili yok. Bu kadının elinden kim bilir neler çekiyordur.
Kel, son yarış Nazlı.
Her zaman söylüyorum onu bulmuşsun buna mı diye. Ama bir türlü anlatamıyorum ki.
Şiki şiki Nazlı.
Kadın kadın değil şekerim.
Aynı aynı Nazlı.
Var.